Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Yaman ve Seher birlikte alışverişe çıktılar değerli izleyicilerim. Alışverişlerden olan güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar.